Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ç, ç harfiyle ilgili okuma gerçekleştireceğiz. Bakın bunu nasıl yapacağımızı hemen bakalım. Şöyle yapacağız. Aç, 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 aç. Uç, uçmak biliyorsunuz. Uç, uç, uç ve uç şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi bu bir açık hece. Bakın burada ça, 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 ça şeklinde söylüyoruz. Evet, buraya geçiyoruz. Bakın E var. Ç, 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 Ç şeklinde. Çi, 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 çi ve çi şeklinde söyleyebiliriz. Evet, devam edelim. Ça'yı öğrenmiştik zaten. Sonra i geldiğinde bakın burada önemli. Burada çünkü çocuklar hata yapıyor. Ça nefes alıp i demiyoruz. Çay. Bakın yine aynı şekilde çay. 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 Bildiğimiz çay. Burada bakın çiğ'den sonra sonuna m gelmiş. Çim. Yine aynı şekilde çim. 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 Çimi biliyoruz ne olduğunu. Evet. Şimdi burada yine çiğ var. Çiğ'nin sonuna z gelmiş. Çiz oldu. Evet. Çiz. Çiz. Çiz şeklinde söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde çiz. Evet, buraya bakalım şimdi. Okurken şuna dikkat edelim. Bakın Eda, resim, çizdi. Tekrar edelim. Eda, resim, çizdi şeklinde söyleyebiliriz. Annem çay içti. Tekrar edelim. Bakın annem çay içti şeklinde söyleyebiliriz.
Evet, ma, ma'yı biliyoruz. Maç. Ma'yı biliyoruz. Maç. Maç. Bildiğimiz şu futbol maçı ya da basketbol maçı diyebiliriz. Maç. Evet, bizim saçımız saç. Evet, saç. Saç şeklinde söyleyebiliriz. Saç. Evet, saça takılan bakın taç, taç, taç ve taç şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi biz daha önce neyi öğrenmiştik? Ay'ı öğrenmiştik. Bakın ay. Sonra yeni öğrendiğimiz çayı getirdiğimizde evet burada bir kız var bakın. Bu kızın adı Ayça. Bir daha bakalım, ay'ı öğrenmiştik. Ayça. Ayça. Sonra bakın yine Ayça ile ilgili bir cümle kuralım. Ayça saçına taç taktı. Yine Ayça saçına taç taktı. Devam edelim. Bakın burada bir resim var, biliyorsunuz bu resmin ne olduğunu. Çi'yi öğrenmiştik. Sonunda lek getirdik. Çilek. Evet. Çilek. Çilek. Evet bakalım çilek. Yine bakın burada bir çiçek var. Yine çi ile başlıyoruz. Çi, çek. Evet, çiçek. Çiçek şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi çilekten yapılan bir şey var. Ne var? R, R'yi daha önce öğrenmiştik. Ç ile biliyoruz. Sonuna L geldiği zaman reçel. Reçel. Reçel şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi burada bir çocuk var bakın. Bu çocuğun adı neymiş görelim. Şimdi Ç'yi yeni öğrendik. Ç. Tin de daha önce öğrenmiştik. Çetin. Çetin. Çetin şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi bununla ilgili bir cümle kuralım. Çetin'le ilgili. Çetin ne yapsın? Bakın. Çetin çilek reçeli yedi. Ne yapmış? Çetin çilek reçeli yemiş. Yani yedi. Çetin çilek reçeli yedi. Tekrar bakalım. Çetin çilek evet reçeli yedi şeklinde söyleyebiliriz. Ayça zil çaldı. Sırayla okursak aslında hiçbir şey yok. Bakın. Ay, ça, zil, çaldı şeklinde söyleyebiliriz. Çetin, çekirdek, çiğ öğrenmiştik. Çit, le, di şeklinde söyleyebiliriz. Tekrar edelim. Çetin, çekirdek, çitledi. Evet. Bunu öğrenmiştik. Do. Do'nun yanına k gelmiş. Dok. Tor. Reçete yazdı. Tekrar edelim. Doktor reçete yazdı. Evet. Evet. Ziya çizmeni kim aldı? Soru işareti. Ziya çizmeni kim aldı? Yine soru işareti. Bakın kim aldı? Babam aldı diye cevap verdiğinde bu soru işareti olduğunu ya da soru cümlesi olduğunu anlayabiliriz. Zeki annesine çiçek aldı. Tekrar edelim. Zeki annesine çiçek aldı. Ayça. Ayça çantasını açtı. Renkli kalemlerini Çıkardı. Şimdi bu okumayı yaparken içinizden e, hani birleştirip dışarıdan söylemeyin. Dışarıdan birleştirmeye çalışın. Bu daha doğru olur. Ayça uçak çiçek çizdi. Ayça çok mutlu oldu. Kalemlerini çantasına koydu. Ayça Ayça çantasını açtı. Renkli kalemlerini çıkardı. Şimdi bu okumayı yaparken içinizden e, hani birleştirip dışarıdan söylemeyin. Dışarıdan birleştirmeye çalışın. Bu daha doğru olur. Ayça uçak çiçek çizdi. Ayça çok mutlu oldu. Kalemlerini çantasına koydu. Ayça Ayça çantasını açtı. Renkli kalemlerini çıkardı. Şimdi bu okumayı yaparken içinizden e, hani birleştirip dışarıdan söylemeyin. Dışarıdan birleştirmeye çalışın. Bu daha doğru olur. Ayça uçak çiçek çizdi.
Ayça çok mutlu oldu. Kalemlerini çantasına koydu şeklinde söyleyebiliriz. Bugünkü Ç harfiyle ilgili okumalarımız, çalışmalarımız bu kadar. Bir sonraki harf anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.